Oğlum bu Javelin'in yeteneği ne lan?
Çevrim dışıyımdır.
Ha, evet. Niye çevirmişsin?
Barış beni Chivalry'den davet edemiyordu.
Hı.
İki yerde çevrim içi gözüküyorum diye.
Hı. Peki Discord'da niye çevirmişsin? Orada da yazmıyormuş ama.
Oy çok güzel vurdu.
Zorlanıyormuş çocuk.
Alo.
Kanka çocuk gitti Green Card'a başvurdu.
Tamam.
Benim de
Sonra dedi ki kız arkadaşına da sevgilisine. Dedi bak sen de başvur belki ikimizden birine çıkar dedi.
Tamam.
Kız da dedi ki tamam başvurayım dedi. Çocuğa çıkmadı, kıza çıktı. Kız da dedi ki tamam gel biz evlenelim, ikimiz de Green Card sahibi olmuş olalım dedi. Sonra bunlar evlendi. Oğlum Barış skorum çok fena oldu.
Hakikaten ateşi sikeyim ya. Şu buradaki duran ateşler var ya, deli oluyorum ona. Düz. Tam adama vuracağım, oranın hitbox'ına girip geriye itildim böyle ve yanmaya başladım. Alıyordum adamı.
Şu oyunda heavy attack dışında başka bir şey kullanıyorsan büyük ihtimalle gay oluyormuşsun.
Oy kanka.
Sağ
Ben gidiyorum hadi falan.
Görüşürüz.
Kim gitti lan?
Enes ben gidiyorum Valorant
Oh be git sonunda.
Of.
Telaffuzlara yakın ya, o yüzden karış, karıştı orada. Biraz ben söyleyemedim, o da var mı? Oy.
Pasa bak. Ananı sikeyim, pasa bak. Ha, Pedro.
Oy. Oğlum ben
Bir sürü sucuk yaptım. Yemek isteyen var mı?
I'm begging you.
Bak mesela direktman bir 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 abi. üç yüz yetmişte hasar vurdu. Alt olacak abi, savaş alanı dediğin olur. Ne öyle düello gibi amına koyayım.
Oğlum. Tut durut. Lan ne yapıyorsun? Deli. <laughs> Ne yaptın amına koyayım? <laughs> Deli amına koyayım ya. Gitti intihar etti gözümün önünde.